Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. on dokuz Temmuz Salı günü e, Fox T V ekranlarında yayına gelecek olan Senden Daha Güzel dizisinin altıncı bölüm fotoğraflarını, altıncı bölüm görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği Cemre Baysel ve Burak Çelik'in başrollerinde oynadığı dizinin en güzel bölümünün en güzel görüntülerini sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.